Merhaba arkadaşlar. Bugün 31 Mayıs 2025. Şok Market'e Power Tuning oto yıkama, şarjlı oto yıkama cihazı gelmiş. Bunu beraber açalım, beraber kontrollerini yapalım. Nasıl başarılı bir ürün mü? Hep beraber görelim. Şu şekilde <clears throat> hortumu var içerisinde. Başlıkları var. Bunu ilk defa açıyorum. Sizle beraber görüyorum ben de. Şu şekilde başlıklar var. Bunları deneyeceğim. Hangi başlık ne işe yarıyor. Köpük aparatı var. Bir tane batarya çıkıyor. 48 volt. Batarya şarj aleti var. Ürün de bu. Aşağıda arabada test ettiğimde videoyu tekrar devam edeceğim. Köpük aparatı, şuna deterjan, oto yıkama için deterjan koydum. Şu şekilde çekerek bunu buraya takıyoruz. Şu şekilde iki tane şey aldım, su aldım. 5'er litre. Ne kadar su gideceğini bilmediğim için şu an deneyeceğim. Önce bir köpüğü deneyelim. Köpükle nasıl oluyor? İki tane başlık var. Bu başlığın birisi uzun ince sıkması için şu şekilde. Şu şekilde. Biz şunu kullanacağız, diğerini kullanacağız. Aleykümselam.
Hayırlı olsun abi, yeni mi aldın?
Sağ olasın abi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Diğer başlıkta normal yıkama başlığı. Bir de onunla çekiyorum. Bu normal yıkama başlığıyla biraz yakın tutmanız lazım. Biraz zayıf kalıyor. Yani çamurları tam anlamıyla akıtır mı? Akıtmaz. Benzin istasyonlarındaki performans değil ama öyle de olamaz şarjlı olduğu için. Elektriklilerinde var o performans. Ama normal şarjlıya göre, diğer baktığım markalara göre de ideal, yeterli. Ama diğer sivri ucuyla daha sert bir vuruşlar sağlanıyor. Bunda biraz daha hafif.
Diğer bu biraz daha sert. Çıkmayan çamur falan olursa mesela sesi duyuyorsunuz zaten, biraz daha sert. Normal ideal kirlenmiş bir araçta işinizi görecektir. Almamak yine sizin kararınız. Yani fiyatına göre 799 TL'ye aldım. Bu ayarda internetten baktığımda 1500-2000 liralarda. 799 liralık bir cihaz içinde yeterli, işinizi görür. Söylemeyi unuttum. Köpük ve yıkama ile beraber 10 litreye kadar su gidiyor. 10 litre yeterli.